Evet ablacığım, o balonlarla ne yapmayı düşünüyorsun?
Abi biz bugün oyun oynayacağız. Arkadaşlarıma soru soracağım. Eğer soruyu bilmezlerse bunun içinde su var, onu patlatacağım.
E bu garibanlar ıslanır.
Bana ne abi, onu, onlar da bilsin o zaman. Evet, ilk sorumuza başlıyoruz. Kankam Çiğköfte kaç abone?
bin yedi yüz. bin.
Ya bir dahakine daha dikkatli bakarsın.
Türkiye'de toprağı büyük olan şehir hangisi?
İzmir. Ankara.
Yani Ankara yakındı. Bir dahakine öğrenirsin. En büyük yüz ölçümü olarak en büyük toprağa sahip şehrimiz Konya'dır. Birinci sırada. Evet, devam edelim.
Türkiye'nin başkenti neresidir?
Ankara.
Doğru.
Helal.
Kankam Çiğköfte kanalını en çok izlenen video kaç izlenmiştir?
seksen.
seksen ne?
Ee, seksen bin. E, altmış bin.
Kankam Çiğ Köfte'nin en çok izlenen ikinci video hangisi?
Abi biz dört, dört kızla çekilmiştik. O. Bisiklet videosu.
Aa! Son ve zor sorumuz geliyor. Eskiden ilkokula giden öğrenci kaç sene okur?
yedi yıl. sekiz yıl.
Yanaşın kafalarınızı. Yanaştırın.
Kamera arkası.
Üçüncü soru. Türkiye'nin başkenti kimdir?
Türkiye'nin başkenti kimdir?
Ankara.
Tamam.
Ne dedi o? Türkiye'nin başkenti kimdir mi dedi?
Ay, bir şey olmaz, bir şey olmaz.
İlk ve zor sorumuz geliyor.
İlk ve zor mu? Son ve zor sorumuz geliyor.